Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismihi sübhanehu ve in min şeyin illa yusebbihi bihamdihi. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Sübhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevvadul kerim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvide emri ilallah innallâhe basirun bil ibad. Rabbi edhilni mudhale sıdkı ve ahricni muhrace sıdkı ve cealli milledünke sultanen nasira. Rabbi zidni ilmen ve imanen ve yakinen ve tevekkelen ve teslimen ve tevfiden ve marifeten ve mehabbeten ve ışken ve iştiyaken ila ligaiken ve iffeten ve ismeten ve fetaneten ve hikmeten ve sadakaten ve ihlasan ve vefaen ve hafizeten ve fehmen ve idraken ve basireten ve samimiyeten ve istikameten ve sıhhaten ve afiyeten ve mükemmelen ve affen ve kamilen ve amigaten daiman ebeden. Mevlaya salli ve sellim daiman ebeden. Ala habibike hayra halkı küllihim huvel habibillezi turce şefaatuhu li külli havlim minel ehvali muktahim. Amin. Maddi, manevi, sosyal bütün hastalıklarımıza hayırlı şifalar ihsan eyle. Rabbim şu istemiş olduğumuz şeyler bütün kardeşlerimiz adına, bütün arkadaşlarımız aynı duyguyu paylaştığımız arkadaşlarımız adına istiyoruz. Lütfeyle ya Rabbel Alemin. Bizlerden razı ol, razı olacağın işler yaptır ya Rabbel Alemin. Girdiğimiz yere bizi hayırla koy, çıkarken de bizi oradan hayırla çıkar. İsra suresi 80. ayet. Hayırla çıkar. Rabbim bunu hep istiyoruz ama bizim buna gücümüz yetmez. Ayetin devamı. Allah'ım katından bize sultan bir yardımcı gönder. Biz böyle olalım. Bizi böyle yap. Amin. Hepimizi isteyen bütün kardeşlerimiz. Amin. Amin ya Rabbel Alemin. Hayırlı günler diliyorum. Sözlerden 22. sözün ikinci makamını okuyorduk. İkinci makam 9. lemada kaldık. Oradan devam ediyoruz şimdi. 9. lemadan 12. lemaydı ikinci makamı. 12 lemanın 9. lemasındayız. Diyor ki burada, Cüzde, cüz'ide, külde, küllide, külli alemde, hayatta, zihayatta, ihyada olan sikkelerden, hatemlerden, turralardan bazılarına işaret ettik. Yani buraya kadar geldiğimiz bölümde, geldiğimiz yerde küçük büyük her şeyde, en küçüğünden, bir övesinden, bir sineğinden en büyük gezegenlere kadar insan, bitki, hayvan, aradaki diğerleri, can, sonra cüzde büyüğünden en küçüğüne kadar her şeyde, her şeyde, küllide, külde ve külli alemde, alemin her yerinde, yani sadece dünya değil, bütün gezegenlerde, bütün güneşlerde, külli, bütün alemlerde, hayatta, hayatta, zihayatta, hayat verdiklerinde hayat sahibi olan, hayatta ve zihayatta, canlılarda, ihyada hayat vermek, bir de öldükten sonra diriltmek, çiçekte canlı örneklerini görüyoruz. Veyahut da yumurtalarda canlı örnekleri, nutfelerde canlı örneklerini gördük. Ama daha sonra da mutlaka dirilteceğinin işaretleri dedik. Diriltmede her canlı türü diğer türlerle beraber yeryüzünün her yerine yayıldığını bize şimdiye kadar okuduğumuz bölümlerde Üstad Hazretleri diyor ki biz Allah Celle Celaluhu bütün bunlarda sikkelerini, hatemlerini, turralarından bazılarını hepsinin üzerinde onun imzasının olduğunu, bu işleri yapan kül, külli, bütün alemde, bütün hayat sahiplerinde hepsinde onun imzasının olduğunu, onun mühürünün basıldığını, onun damgasının olduğuna işaretler ettik. Evet, şimdiye kadarkinde bunu ettik. Şimdi de nevilerde, nevlerde, evet, insan nevi, koyun nevi, sinek nevi, ağaç nevi, elma nevi, erik nevi, şeftali nevi, buğday nevi, yani nevlerde, bütün nevlerde hepsi, evet buğday, bütün tarlalar, her yer buğday dolu. Bir teki de buğday ama bütün nevlerde hesapsız sikkelerden Allah Celle Celaluhu'nun hepsinin üzerinde Allah yapmıştır bunu. Onun sikkelerinden bir sikkeye işaret edeceğiz. Bu 9. lemada da bir sikkeye işaret edeceğiz. Neymiş acaba? Yani Allah Celle Celaluhu'nun hepsinin üzerinde bir imzası vardır. Ona işaret edeceğiz diyor.
Neymiş bu bakalım. Evet diyor, evet. Nasıl ki meyvedar bir ağacın, meyve veren bir ağacın, şeftali deyin, elma deyin, kiraz deyin. Hep elma deyip geçiyoruz. Daha çok böyle gözümüzün önünde ve herkesin her zaman her yerde ulaşabildiği pek çok çeşidinin olduğu için herhalde Üstad Hazretleri de elma örneğini çok veriyor. Meyvedar bir ağacın hesapsız, sayısız semereleri, sayısız meyveleri. Her sene, her sene, her sene sayısız meyveleri bir terbiye-i vahide, bir terbiye-i vahide. Yani tek bir terbiye edenin eliyle olduğuna, bir kanunu vahdetle, bir birlik kanunuyla bütün elmaların aynı mevsimde, aynı yerde, aynı farklı bahçelerde ama aynı mevsimde, aynı zamanda, aynı durumda olmaları, bir birlik kanunuyla idare edildiklerine, bir tek merkezden idare edildiklerinden, külfet bir tek merkezden idare edildiklerinden, bütün hesapsız meyvedar ağaçların hangisini alırsak alalım, kirazı, şeftalisi, elması dedik, hepsinde birlik kanunuyla bir merkezden idare edildiklerinden külfet ve meşakkat ve masraf, yani zorluk, sıkıntı, çok fazla bir masraf etmeden o kadar sühulet peydah eder ki, bunlar olurken o kadar bir kolaylıkla olur ki, hepsi birden bir anda bir bakmışız çiçek açmış. Hepsi birden bir bakmışız meyvelere çıkmışlar. Küçük küçük meyve olmuş. Bir daha bakmışız büyümüş. Bir daha baktığımızda bir daha başka bir seferde de ne olmuş? Yenilecek hale gelmiş. O kadar kolaylık peydah eder ki ne olursa bir merkezden idare edildiklerinde, bir birlik kanunuyla idare edildiklerinde öyle kolaylık olur ki, öyle kolaylık peydah eder ki, kesretle terbiye edilen tek bir semereye müsavi olurlar. Müsavi olurlar. Yani çoklukla, çok şey, ellerin karıştığı, çok birlikle bir kanunla değil de çok kanunlardan, çok merkezlerden idare edildiğinde, her elmayı birisinin idare ettiğine, her ağacını değil, elma ağacı üzerindeki her ağaçtaki bir elmayı bir elden idare ediliyor. Öteki elma bir başka elden, diğeri bir başka elden idare edildiğinde, yani kesretle, çoklukla terbiye edilen tek bir semereye, tek bir meyveye, atladım galiba, bir daha bak okuyorum. İdare edildiklerinde külfet, meşakkat ve masraf, çok ellerden, çok merkezlerden idare edildiği zaman külfet, meşakkat ve masraf o kadar suhulet peydah eder ki tek merkezden elde edilince, ama kesretle çok ellerden terbiye edilen tek bir semereye müsavi olurlar. Tek bir meyveye müsavi olurlar. Yani çok ellerden bir tek meyve zorlukla yapılırken tek elden idare edilenler bütün ağaçlarınki aynı anda hepsi beraber olur, eşit olurlar. Demek kesret ve taaddüd merkez, yani çokluk ve merkezlerin çokluğu, sayısızlığı her meyve için sayıca bütün ağaç kadar külfet, masraf, cihazat ister. Külfet ister, külfetlidir, masraf ister. Onlar için, her birisi için ayrı fabrikası, ayrı şey. Aynı Üstad Hazretleri de burada da veriyor herhalde o örneği ama evet veriyor, okuyalım. İster. Fark nasıl ki bir tek nefere lazım olan, bir tek askere lazım olan askeri teçhizat, askere lazım olan elbisesi, silahı, şapkası, nesi varsa askerle ilgili postalı, hepsi askere lazım olan bütün askeri cihazatları yapmak için bir askere orduya lazım bütün fabrikalar kadar fabrikalar lazımdır. Bir asker içinde bütün fabrikaları kurmak lazımdır. Halbuki bütün ordununki binlerce kişinin şeysi aynı fabrikadan hepsi bir elde çıkar ve gider oralarda askerlere dağıtılabilir. Dağıtılınca da kolaylık olur. Demek iş vahdetten, bir elden idare edilmekten kesrete, çok ellerden idare edilmeye geçse, yani her askerin bütün ihtiyacını herkes kendisi temin etmeye kalksa, onun için özel askeri fabrikalar başkalarına vermez. O zaman herkes kendisine ona göre kuralına uyup fabrikalar yapması gerekir. İş vahdetten, bir elden idare edilmeden çok elden idare edilmeye geçince, fertler adedince ne kadar çoksa, bir elma ne kadar çoksa, bir elma dalında bir ağaçta bile ne kadar çok, bütün bir şehirdeki elma, bütün ülkedeki elma, bütün ülkelerdeki elma, yani sayı cihetiyle külfet artar, ziyadeleşir. Yani bir elmayı yapmak o kadar zorlaşır ki her elmayı bir merkezden, tek ayrı merkezden idare ediliyorsa, işte her nevide, her nevde, bunu sadece nevde bir müşahede görünen suhuleti fevkalade, fevkalade kolaylık, elbette birlikten, tevhidden gelen bir yüsr ve suhuletin eseridir. Bir kolaylığın, bir yüsrün, bir kolaylığın, bir rahatlığın eseridir. Şimdi burada meyve örneğini verdi Üstad Hazretleri. Bir de askerin Donanımı lazım olan malzemeler örneği verdi. Aynı şeyi insan için de diyebiliriz. Her insan için bizi idare eden, Allah Celle bize idare eden nedir? Bizim vücudumuzdaki bütün zerrelerimizi, bütün organlarımızı, bütün aklımızı, fikrimizi maddi manevi idare eden ruhumuzdur. Ruh noktasında inşallah 29. sözde melekler ve ruh bahsidir. İnşallah okuruz onu da. Der ki Peygamber Efendimiz Allah Celle Celaluhu, Habibim sana ruhtan soruyorlar. Ruh nedir diyorlar. Evet, nedir ki ruh bilmiyoruz, evet soruyorlar. De ki diyor onlara, ruh Rabbinin emrindedir. Size ondan pek az bir ilim verilmiştir. O Rabbinin emrindedir. Bir insana, her insanın bir ruhu, o ruh bütün bedenin her yerini, bütün azalarını, bütün organlarını, bütün duygularını ruh idare eder. Bir ruh değil de pek çok gözümü ayrı bir ruh idare etse, kulağımı bir ayrı ruh, kalbimi bir ayrı ruh, midemi bir ayrı ruh idare etse karışık olur. Yapılması da zor olur. Zaten karışık olunca da işlemesi de olmaz. Yani tek elden idare edilmede kolaylık vardır. O zaman neticeye vel kelam diyor. Gelelim şimdi neticeye. Neticede anlaşılıyor tabii bu kainattaki birlik, teklik, düzen ama üstadın yazdığı şekliyle okuyalım. Evet, ne dedi? Bir cinsin bütün envaı, bir cinsin bütün çeşitleri, bir nevin bütün fertleri, bütün efradı, azayı esasiyede, esas azalarında muvafakat ve mübaşehetleri, müşabehetleri, birbirine benzemeleri, birbirlerine uygunlukları nasıl ispat ederler ki tek bir saniyenin masnularıdır. Bunlar bütün efrat, bütün çeşitler, bütün nevler, bütün fertler, bütün onların fert azaları. Şimdi hani dergilerimiz çok güzel, güzel şeyler de yazıyorlar. İşte, Allah Celle Celaluhu hani insan örneğini verdik. Bir göz vermiş bize. Bir gözümüz yaşlandığımız zaman katarak çıkıyor. Bir gözün tedavi edilmesi için ne kadar emek, ne kadar zaman, ne kadar uzun sürede o tedavi ediliyor. Ediliyor, bazen de edilemiyor da. Halbuki Allah Celle Celaluhu kesretle, çoklukla bunu o kadar çok bir şekilde yapmış ki mesela bir kara sinek bahar mevsiminde bütün sinekler kış mevsiminde soğukla beraber ölüyor, baharda yeniden diriliyorlar. Bir çift kara sinek, bir erkek bir dişi kara sinekten 5,5 milyar sinek çıkıyor deniliyor.
Bir yıl içerisinde sinekleri eğer ölmemiş olsa dünya üzerinde 10 santim kalınlığında sinek ordusu olur deniliyor. Dünya üzerinin her yerini 10 santim kalınlığında kaplar. Yani bir sinekten 5,5 milyar olduğu zaman iki tane göz var. İki göz var. Demek ki bir sineğe 5,5 milyarda 11 milyar göz aynı anda Allah Celle Celaluhu sadece sinek ordusuna, bir tek sineğe, bir tek sinekten meydana gelen, bir tek değil, bütün dünyayı bu kadar kaplayacak, 10 santim kaplayacak kadar sinek olunca o kadar göz yapmak Allah Celle Celaluhu için hiç de zor değil. Onun için gayet rahatlıkla yapıyor. Hatta hadi bir adım daha ileri gidelim. O gözler, sineklerdeki gözler bizimki gibi de değil. Etrafını seyrederken 300 kamerayla seyrediyor. Arkasını, önünü, sağını, solunu, yukarısını, aşağısını aynı anda görebiliyor. O zaman o kadar kamerayı o tek gözün içine yerleştirmek, iki göz vermiş, iki gözün içerisine 300 kamera, 400 kamera, ötekine de öyle. Yani bu eğer tek elden idare edilmese yapılması zor olmayı versin. Yani yapmaktan kaçınacak bir zorluk olurdu diyor. Elhasıl bir cinsin bütün çeşitleri, bir nevin bütün azaları, bütün fertleri azay esasiyede, esas azalarında birbirine benzemeleri, evet gözdür, hepimizin gözleri benzer, kulaktır, hepimizinki benzer, kalptir benzer ve hepsi benzemeleri nasıl ispat ederler ki tek bir saninin masnularıdır. Bunların hepsini yapan tek bir sanatlı yapıcıdır, yaratıcıdır. Onları o yapmıştır. Çünkü neden tek bir sanatçı yapmıştır? Vahdeti kalem, kalem birliği vardır. Hepsini tek bir kalemle. İttihatı sikke öyle ister. Onun hepsinin üzerine vurmuş olduğu birlik mühürleri öyle ister. Öyle de böyle ister. O zaman şu şahit olduğumuz şu meşhud suhuleti mutlaka ve külfetsizlik. Kainatta şahit oluyoruz. Bundan önceki bölümde 8. ve 7. lemalarda okumuştuk. Diyordu ki yapılmış olan her şeyde öyle bir kolaylık var. Suhulet ve külfetsizlik, külfetsiz bir şekilde ani birdenbire o kadar çok, bir sinekten dedik, bir elma, elma da ondan farklı değil veyahut da ne yaratılmış olan bir balık, hepsi de Mutlak kolaylıkla, külfetsizlikle, vücub derecesinde, mutlak varlık derecesinde icap eder ki bir sani vahidin, tek olan, bir olan sanatlı yaratıcının. Elma öyle bir sanat eseri ki çiçeği bir ayrı sanat eseri, yaprağı bir ayrı sanat eseri, ağacı bir ayrı, elması, içi, tadı, suyu, besin değeri o kadar bir sanat eseri. O zaman bir sani vahidin eserleri olsun. Nedir? Mutlak kolaylık ve külfetsizlik. Bir bakıyoruz sabahleyin çiçek açmış. Bir hafta geçmeden bakıyoruz o çiçeklerden küçük küçük elmalar çıkmaya başlamış. Elmaya kıyasla kiraz çıkmaya başlamış. Başka mevsimde portakal çıkmaya başlamış. Külfetsiz, kolaylıkla mutlak varlık derecesi icap eder ki bir sani vahidin, tek bir yaratıcının, sanatlı yaratıcının, yaratıcı ama her şeyi sanatlı, düzenli, hikmetli, yerli yerinde, boş ve abes olmadan vahidin eserleri olsun. Yoksa eğer tek bir sani vahidin eseri olmazsa, yoksa imtina derecesine çıkan, yani bunu yapmaktan vazgeçme noktasına gelen, yapılması o kadar zor ki çok ellerden olunca yapılmayı versin noktasına gelen, de çıkan bir suubet, bir zorluk, o cinsleri inidama <clears throat> ve o nevi ademe götürecektir. O cinsi artık yok olmaya, o nevi hayattan yahut da alemden silmeye götürecekti. Şimdi bu nokta aldım yanıma getirdim ama 20. mektupta iki makamda, 1. ve 2. makamın da 20. mektupta 10. kelime olarak ve huve ala külli şeyin kadir kelimesi. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh, lehul mülkü ve lehul hamdü yuhyi ve yumit ve huve hayyul la yemut. 10. kelime biyedihül hayr ve huve ala külli şeyin kadir. O her şeye kadirdir kelimesini çok güzel bir şekilde anlatmış. Olmazsa 10. 11. 12. lemaları okumadan o iki bölümü okuyup ondan sonra da geçebiliriz. Anlatmış ki yani yoksa yapılmaktan vazgeçilecek bir noktaya gelecekti. Velhasıl bunlardan çıkardığımız netice şudur ki Cenab-ı Hakk'a isnat edilse yaratılan her şey kendi kendisine olmaz. Sebepler yaratamazlar. Gördük. Kendi kendisine bir şeyin olmadığını da gördük. Tabiat bir kanunlar mecmuasıdır. Evet, tabiatta geçerli Allah Celle Celaluhu'nun koyduğu kanunlar var. Ona göre hareket ederler. Eğer Cenab-ı Hakk'a verilirse bütün eşya, yaratılmış olan her şey bir tek şey gibi Bütün her şey bir sinek örneğini verdik. Bir insan örneğini verelim. Yeryüzünde 6,5 milyar insan var şu anda. Evet, o kadar insanda her yüzyılda bir değişiyor. Ama sineğinki her sene değiştiği için onunki daha bir enteresan geldi tabii. Bütün eşya bir tek şey gibi bir suhulet, bir kolaylık peyda eder. Kolaylıkla olur. Cenab-ı Hakk'a verilirse. Neden? Ve huve alâ külli şeyin kadir. O bir şeye, her şeyi yapmaya kadirdir. Onun kudreti sonsuzdur. O zaman ol der olur. Kolaylık peyda eder. Madem ki bir tek zata, sani, sanatlı yaratıcı olan, hikmetli yaratıcı olan Allah Celle Celaluhu'ya verdiğimiz zaman kolaylık oluyor. Madem öyledir, kainatta şu yaratılan sadece yeryüzü, dünya değil. Bütün alemlerde gezegenler, güneşler, yıldızlar, aylar, yaratılmış olan bütün alemlerde, kainatta şu görünen fevkalade ucuzluk. Her şey o kadar ucuz ki. Hava, hani bir korona mikrobu geldi. Korona mikrobu geldi. Okumuşsunuzdur siz de mutlaka. Tedavi olan bir tanesi işte çıkarken diyorlar ki uzun bir süre, 3 gün, 4 gün neyse hava makinesine bağlanmış, oksijen tüpüne bağlanmış. Çıkarken şu kadar masrafım var diyorlar. Başlıyor ağlamaya. Diyorlar ki yoksa daha sonra ödersin. Yani bu kadar üzülmene gerek yok. Hayır diyor, yok değil, yok değil. Öderim ben bunu. Ama doğduğum günden beri hiç para vermeden alıyorum, veriyorum, alıyorum, veriyorum. Farkında da değilim alıp verdiğinin. 3 gün bağlandım, bu kadar para. Ben ona nasıl öderim ki bu hakkı? Yani ne yapmalıyım ki bu hakkı ödemeliyim? Madem öyledir, kainatta şu görünen fevkalade ucuzluk bedavadan. O kadar bedava ki hava bedava, su bedava. Elma pahalı mı diyeceğiz şimdi? Elma bedava mı diyeceğiz? Elma da bedava. Neden bedava? Biz elmada alırken parasını veriyoruz. Onu dikene, onu sulayana, onu alan, getiren manava, onu satana, onların emeklerinin karşılığı bile bizim verdiğimiz ancak odur. Yoksa elmayı, yoksa bir narı, yoksa bir şeftaliyi, yoksa bir eriği dünyalar kadar para versek biz yapabilmemiz, alabilmemiz mümkün olmazdı eğer parayla olsaydı. Dedi ki madem öyledir, kainatta şu görünen fevkalade ucuzluk. Ben parasız diyorum buna, emeğin karşılığını veriyoruz. Fevkalade ucuzluk. Ve şu göz önündeki hadsiz mebzuliyet, hadsiz bolluk, o kadar bolluk ki her taraf buğday tarlası, her taraf elma bahçesi, her taraf evet çamurlu suyu almış kiraz, armut, şeftali, üzüm, aman Allah'ım. Hadsiz bolluk, mebzuliyet, sikke-i vahdeti.
Birlik mührünün bir elden çıktığının işaretidir. Birlik sikke-i vahdeti, Allah'ın sikke-i vahdetini, birlik mührünü her şeyin üzerine bastığını güneş gibi bize gösterir. Aksi halde gösterir. Eğer gayet mebzuliyetle elimize geçen şu sanatlı meyveler bol bir şekilde, zebil bir şekilde, o kadar bol bir şekilde elimize geçen şu sanatlı meyveler, vahidi ehadin, tek olan, bir olan Allah Celle Celaluhu'nun malı olmasaydı, onun malı olmasaydı, elimize aldığımız hani bir hava, bir su onun malı olmasaydı, bir toprak onun malı olmasaydı, bir kiraz onun malı olmasaydı, Üstad burada başka bir şeyi örnek vermiş. Diyor ki şu sanatlı meyveler vahidi ehadin, tek olan, bir olan Allah Celle Celaluhu'nun malı olmazsa, bütün dünyayı verseydik, bütün dünyayı içindekilerle beraber verseydik, bir tek narı yiyemezdik. Narı yemeye bizim gücümüz yahut da almaya gücümüz yetmezdi. Zaten yapamazdık. Yapamayınca da zaten alamazdık, yapılmış da olsa. Tek olan, bir olan, bol bir şekilde, kolay bir şekilde, çabuk bir şekilde yapan Allah Celle Celaluhu bize onları gayet bol, ucuz bir şekilde, mükemmel bir şekilde yediriyor. Eğer ona vermezsek bir narı, bir elmayı yiyemezdik deyip 9. lemayı burada bitiriyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme erzukni fıkhen fiddin ve ziyadeten fil ilm ve kifayeten fil rızk ve sıhhaten fil beden ve tövbeten kablel mevt ve rahaten indel mevt ve mağfireten ba'del mevt ve necaten indel hisab ve cevazen ales sırat ve vusulen ilel cennet vel cemal. Ya zel celali vel ikram. Bir rahmetike ya erhamer rahimin. Lütfeyle ya Rabbel alemin. Cennet ve cemalullah şerefiyle şerefyab olan kullarından eyle ya Rabbel alemin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed. Tıbbil kulubu ve devaiha ve afiyetil ebdani ve şifaiha ve nuril ebsari ve diyaiha ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Rabbim bizlerden razı ol. Bizleri affet, bizleri sev, sevdir, sevindir. Hayırlı güzel haberlere ulaştır. Amin. Rıza lillahi Fatiha.